Merhaba. Ee, iki bin yirmi iki yılı Temmuz ayında Rize Güneysu Kanboz Taşcami Mahallesi'nden e, görünümler. Burası Taşcami Mahallesi. Ee, en ileride gözüken zaten e, Taş Cami, onu görebiliyoruz. Ee, derenin şu anki hali çok tatlı, çok şirin bir mahalle. Bizim de içinde evlerimizin bulunduğu bir yer. Sağ taraf bize göre şimdi, e, sağ tarafta ana yol. Oradan e, Güneysu'ya gidiliyor ve birçok yere. Şimdi e, evet, dağ tepelerine doğru drone'u çevirdik. Sol tarafta, sola doğru döndüğümüzde Ustali Mahallesi görünüyor. Sonra yine aynı güzergah üzerinde Kabreli Mahallesi var. Evet, şimdi orayı gördük. Döndük. Öksüz Ömerli Mahallesi'ni görüyoruz. Uzaktan bir görünüm. Sol üst köşede Kaparyon Mahallesi. Muazzam bir görüntü. Burası bizim e, Sabit Keleşoğlu'na ait. Daha ilerisi Mevlüt Keleşoğlu'na. Bu görünen çaylıklar Sabit Keleşoğlu'na ait olan, çocuklarına ait olan araziler. Dağlık kesim, hemen üst kısımda Oluklar var. Oluklar Mahallesi. Evet, buraya biz yol aldık. Yol çok kıymetli bir uğraşı. Yol medeniyettir. Yol çok keyifli oldu. Çok işimize yaradı. İyi ki bunu yapmışız. Bütün komşularımıza tavsiye ediyorum. Arazinizin yol gitmesi gereken yerlerine çabanız ölçüsünde yol götürmeye çalışın. Yine Öksüz Ömerli Mahallesi'ni uzaktan görüyoruz. Arkadaki dağ, derebaşı tabii çok ayrıntılı evler gözükmüyor. Ama oldukça güzel görüntüler. Yine Kabreli Mahallesi'nden döndük. Yavaş yavaş dönüyoruz. Arka fol ve yine Taşcami Mahallesi'nin içine geldik. Dere, cami ve evlerin kurulu olduğu alanlar, muazzam bir görüntü.